Merhaba arkadaşlar, asitler, bazlar ve tuzlar ünitesine kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bu kısımda moleküler düzeyde asitlik ve bazlığı inceleyeceğiz. Moleküler düzeyde asitlik ve bazlığı incelerken İsveçli kimyacı Svante Arrhenius'un asit baz tanımına bakacağız ve Arrhenius'un asit baz tanımına göre maddeleri asit ve baz olarak ayırt edeceğiz. Arrhenius'a göre suya atıldığında H artı ya da H üç O artı yani hidronyum iyonu oluşturan maddeler asittir, asit özelliği gösterir. Suya atıldığı zaman O H eksi yani hidroksit iyonu oluşturan maddeler ise bazdır. Ve şöyle yaygın kullanılan, sık kullanılan bazı asit ve bazların isimlerine bakalım. Şunu söyleyeyim. Direkt molekülün formülüne bakarak asit mi baz mı olduğuna karar veremezsiniz arkadaşlar. Suya atıldığı zaman verdiği iyona göre karar verebilirsiniz. Ama şunu söyleyelim. Genellikle asitler hidrojenle başlar ama kesinlikle değil ya da her hidrojenle başlayan asittir diyemezsiniz. Örneğin hidroklorik asit H C L bir asittir. H iki S O dört sülfürik asit, H N O üç nitrik asit ki bunlar kuvvetli asitlerdir. Örneğin bakın C H üç C O H hidrojenle başlamıyor. Ancak suya atıldığı zaman H artı iyonu veriyor. O yüzden asittir. İşte ismi de asetik asit. H iki C O üç karbonik asit, H üç P O dört ise fosforik asittir. Özellikle asetik asit, karbonik asit ve fosforik asit de zayıf asitlerdir. Diğer verdiğimiz örneklerden hidroklorik asit, sülfürik asit ve nitrik asit son derece kuvvetli asitlerdir. Yine yaygın kullanılan bazı bazlar ve isimlerine bakalım. Yine kesinlikle olmamakla birlikte genellikle O H ile biten maddeler bazdır diyebiliriz. Ancak bakın biraz önce asit olarak söylediğimiz asetik asit O H ile bitiyor. Ancak baz özelliği göstermiyor. Çünkü suya atıldığı zaman O H eksi iyonu vermiyor. H artı iyonu veriyor. Yani molekül formülüne bakarak asit mi baz mı olduğuna karar vermiyoruz arkadaşlar. Suya atıldığı zaman verdiği iyona göre karar veriyoruz. Burada özellikle yaygın kullanılan asit bazları bilirseniz burada asit ve bazları ayırt etmekte çok zorlanmazsınız. Sodyum hidroksit N A O H bazdır. Potasyum hidroksit K O H bazdır. Baryum hidroksit, magnezyum hidroksit, kalsiyum hidroksit de yine bazdır. Burada arkadaşlar özellikle bilmeniz gereken bazlardan en önemlilerinden birisi amonyak yani N H üçtür. N H üç arkadaşlar bakın hidrojenle başlamıyor veya O H ile bitmiyor. Ve içerisinde hidrojen olduğu için bir an için asit gibi düşünebilirsiniz. Ancak N H üç yani amonyayı suya attığınız zaman O H eksi iyonu veriyor. O yüzden amonyak baz özelliği gösteriyor arkadaşlar. Kendisi de yine zayıf bazlar grubuna giriyor. Amonyak zayıf bazdır diyebiliriz. N H üç amonyağın baz olduğunu bilmeniz gerekiyor arkadaşlar. Burası önemli. Devam edelim. Şimdi asitler arkadaşlar ne dedik? Suda çözündüğünde H artı oluşturan yani suya atıldığı zaman H artı iyonu veren maddeler asittir demiştik. Bir önceki kısımda da bahsetmiştim asitler bazlar ünitesini. Burada tekrardan incelemekte fayda var. Şimdi asidi suya attık ve H artı iyonu verdi. H artı iyonuna bakacak olursak arkadaşlar yapısına. Şöyle bir H artı iyonu çiziyorum. Şimdi hidrojenin arkadaşlar bildiğiniz gibi bir tane protonu vardır. Hidrojen artı iyonu ise bakın normalde nötr halde, temel halde hidrojenin bir tane elektronu vardı ama bu bir tane de elektron vererek artı yüklendi. Dolayısıyla şu an hidrojen artı iyonunun sıfır elektronu vardır. Aynı zamanda hidrojenin sıfırda nötronu var. E şimdi baktığımız zaman bu hidrojen artı iyonuna sadece bir tane protondan ibaret bir yapı. Ne elektronu var ne de nötronu var. Dolayısıyla bu anlamda asidin suda çözünmesiyle oluşan bu H artı iyonu elektron içermediği için, aynı zamanda nötron da içermediği için sadece protondur. Yani dolayısıyla bu H artı iyonu sadece protondan ibaret bir yapı olduğu için buna doğrudan proton da diyebiliriz. Buna doğrudan proton da denir. Şimdi devam edelim. İşte bu sebeple arkadaşlar, yani sadece proton olduğu için suda yalnız kalmaz ve bir su molekülü bulup o su molekülüne bağlanır. Dolayısıyla su molekülüne bağlandığı zaman bakın H artı artı H iki O. E dolayısıyla burada şöyle bir durum oluştu. üç tane hidrojen H artı H iki O, H iki O'ya bağlandı. Dolayısıyla H üç O artı oluşmuş oldu. H üç O artı yani hidronyum iyonu oluşturmuş oldu. Dolayısıyla arkadaşlar biz asit için suya atıldığı zaman H artı iyonu veren maddeler de diyebiliriz ya da H üç O artı veren maddeler de diyebiliriz. H üç O artı yani hidronyum iyonu dememizin sebebi de bu. H artı suya bağlandığı için H üç O artı yani hidronyum iyonunu oluşturuyor. Şimdi devam edelim. Örneğin hidroklorik asitin suda iyonlaşma denklemini nasıl yazacağız? Buna bakalım. Hidroklorik asitin veya herhangi bir asidin suda iyonlaşma denklemi üç farklı şekilde de yazılabilir. Üçü de doğrudur. Öncelikle ve en sık kullandığımız hidroklorik asit sıvısı. Suya attık. Suyun içerisinde hidroklorik asit iyonlarına ayrışacak ve bu bir asit olduğu için suya H artı iyonu verecek. Bir taraftan H artı iyonu verdi ve bir tane hidrojen vardı. Bir tane H artı iyonu verdi. Diğer taraftan da klor da eksi yüklendi. Sağ tarafta bakın hidrojen artı, klor eksi, artı bir ile eksi biri topladık. Sıfır oldu. Sol tarafta da yük zaten sıfırdı. Bu elektriksel yük de sağ taraftaki toplamla sol taraftaki eşit olması gerekiyor. Şimdi farklı şöyle de yazabiliriz. Hidroklorik asidi suya attık. Suyu da yazabiliriz aynı şekilde. Hidroklorik asit artı su, ikisi de sıvı halde. Ve burada H artı iyonu verecek yine suda ama H artı suyla çevrilerek H üç O artı yani hidronyum iyonunu oluşturacak. Artı yine klor eksi. Yani bu ikisi, ikisi de aslında aynı. Herhangi bir farkı yok. Ya da direkt şöyle de yazabiliriz. Yine hidroklorik asit sıvısı suda deriz. Hani suya atıldı, okun üzerine suda yazarız. Yine birincide yazdığımız gibi suda H artı ve Cl eksi iyonu verdi diyebiliriz. Dolayısıyla hidroklorik asitin suda iyonlaşma denklemini üç şekilde de yazabiliriz ama en sık ilk yazdığımızı kullanıyoruz diyebiliriz arkadaşlar. Şöyle de geometrik şekilde de uzay geometri şeklinde de görecek olursak başta hidrojen klorür var. Suya atıldı. İkinci örnekte yazdığımız gibi hidrojen suyla birleşti. Dolayısıyla klor eksi iyonu oluştu diyebiliriz.
Devam edelim. Yani hidrojen artı iyonunun suyla çevrilerek H üç O artı iyonu oluşturduğunu birkaç kere anlattık, birkaç kere inceledik. Ve son olarak tekrardan bakacak olursak H artı iyonu ile H üç O artı iyonu aynı anlamda kullanılır. İkisini de kullanabilirsiniz. Hiçbir farkı yok bunun. H C L'yi siz suya attınız, suda çözündü. Suda çözündüğü zaman H artı ve Cl eksi iyonu verdi ve H artı iyonu su molekülüyle birleşerek hidronyum iyonu oluşturdu. Dolayısıyla siz denklemi ister H üç O artı artı Cl eksi şeklinde yazın, ister H artı artı Cl eksi şeklinde yazın. Bu fark etmeyecektir. Devam edelim. Benzer şekilde arkadaşlar diğer asitler de yine suya atıldığı zaman H artı iyonu oluşturur. Yani suda zaten H artı iyonu veriyorsa ancak o asittir. H artı iyonu vermiyorsa onun asit olduğundan bahsedemeyiz. Örneğin H iki S O dört. H iki S O dördü suya attık. Suda iyonlaşacak. Hangi iyonu verecek? H artı iyonu verecek. Ancak dikkat edin. H iki S O dörtte iki tane hidrojen var. Dolayısıyla her bir H iki S O dört molekülü iki tane hidrojen artı iyonu verecek. Şimdi suya attık. iki tane hidrojen artı iyonu verdi. Aynı zamanda sülfat da bakın iki tane hidrojen artı da artı iki yük var. Dolayısıyla ya sülfatın S O dördün iki eksi yüklü olan bir kök iyon olduğunu bilmeniz gerekiyor. Ya da hidrojenden artı iki olacağı için dengelemek için sağ diğerinde de eksi iki olması gerektiğini görebilirsiniz. Bu şekilde yazabilirsiniz. Ya da burada çaprazlamayı da kullanabilirsiniz. Nasıl yani çaprazlamayı kullanacağım? Şimdi burada arkadaşlar bakın şurada hidrojenin altında yazılı olan iki sağ üst tarafa. Sülfat kökünde ise hiçbir şey yazmadığı için yazsaydı şöyle parantezin dışında yazardı. Hiçbir şey yazmadığı için bir anlamına geliyor. Bir de arkadaşlar hidrojenin üzerine gidiyor. Önce katyon sonra anyon yazılır genellikle. Hidrojen üzerine dolayısıyla buradaki bir hidrojenin üzerine gelir. Önce katyon yazılacağı için artı bir. Buradaki iki sülfatın üzerine gelir. Dolayısıyla sonra eksi yazılır. Eksi iki. Daha sonra iki tane hidrojen olduğu için buraya da iki getirerek denkleştirebilirsiniz. Devam edelim. H N O üç. H N O üç asidini suya atıyorum. Suya atıldığı zaman burada bakın bir tane hidrojen var. Dolayısıyla bir tane hidrojen artı bir tanesi için tabii ki. Mesela bir mol içinde bir mol tane. Hidrojen artı iyonu verecek. Hidrojen artı olduğu için N O üç de dolayısıyla eksi olmuş olacak. Gidip burada N O üç'e eksi iki, eksi üç yazarsanız yanlış yapmış olursunuz. Bir tane hidrojenden. Hidrojen zaten her zaman artı. Hidrojen gidip artı iki, artı üç gibi büyük alamaz zaten bu durumda. Hidrojen artı, dolayısıyla N O üç yani nitrat kökü de eksi bir. Çaprazlamayla da bakabilirsiniz yine. Hidrojende bir tane hidrojen var. Nitratta bir tane var. bir bir çaprazlanıp artı bir eksi bir olacak. Başka bir örnek H iki C O üç. Burada dikkat edin yine ilk örnekte olduğu gibi iki tane hidrojen var. Tabii H iki C O üç arkadaşlar zayıf bir asit olduğu için suda çok az iyonlaşır. Suda çok iyi çözünür ama çok çok az iyonlaşır. Suda az iyonlaştığı için bu bir denge tepkimesi oluşturur aynı zamanda. O yüzden çift yönlü okla gösterilir bu durum.
Şimdi H iki C O üç'ü attım suya. Bakın iki tane hidrojen ayrılacak. iki tane H artı. Dolayısıyla artı iki geldiği için öbür taraftan eksi iki gelecek. Dolayısıyla karbonat iyonu da eksi iki yüklenecek. Ya da yine çaprazlamayla da görebilirsiniz. Buradaki iki karbonatın üzerine gelecek. C O üç'te herhangi bir şey yazmadığı için bir gelecek. Zaten hidrojen her zaman artı bir. Dolayısıyla C O üç iki eksi şeklinde yazabilirsiniz. Son olarak C H üç C O H sıvısı asetik asit. Yine H iki C O üç için zayıf bir asit olduğu için suda iyonlaşma denklemi çift yönlü ok ile gösterilir. Bakın burada diğerlerinden farklı olarak genellikle önce katyon sonra anyon yazılır demiştik ama C H üç C O H'te ise öncelikle bakın burada anyon yazılıyor. Daha sonra katyon yazılıyor. İyonların ayrışırken de bakın hidrojen, bir tane hidrojen var. Hidrojen artı olarak iyonlarını ayrışacak. C H üç C O ise dolayısıyla bu artı bir olduğu için bu da eksi bir olarak iyonlarını ayrışacak. Ve şu şekilde C H üç C O eksi yani asetat iyonu ve H artı iyonu vermiş olacak. Ve bu şekilde örnekler arttırılabilir arkadaşlar. Şöyle son bir örnek daha yazalım isterseniz şuraya ekstradan. Örneğin H üç P O dört. Bu da yine bir zayıf asit olduğu için çift yönlü ok ile gösterilir. Bakın burada üç tane hidrojen var. Dolayısıyla buraya üç tane hidrojen. Tabii bakın burada P O dört bir tane var. Dolayısıyla şuraya artı bir geliyor aslında ki zaten hidrojeni direkt artı bir yazmanız gerekiyor. Bu üçü de P O dördün üzerine getiriyorsunuz. Dolayısıyla P O dört üç eksi. Bakın burada üç tane artı bir olduğu için artı üç. Bu da eksi üç. Toplamı zaten sıfır olması gerekiyor ki sol taraftaki yük zaten top herhangi bir şey yazmadığı için sıfırdı. Bu elektriksel yüklerin de eşit olması gerekiyor. Bu şekilde asitleri iyonlarını ayrıştırabilirsiniz. Şöyle bazlara bakalım. Şimdi asitlerde H artı iyonu veriyor demiştik. Şimdi bazlar ise suda çözündüğünde O H eksi iyonu yani hidroksit iyonu oluşturan maddelerdir. Bazlar genellikle arkadaşlar bir metalin hidroksit iyonu ile oluşturduğu iyonik bağlı bileşiklerdir. İşte sodyum hidroksit, potasyum hidroksit, magnezyum hidroksit gibi, tabi genellikle diyoruz. Çünkü N H üç mesela iyonik bağlı bir bileşik değil. Bir bileşik suda çözündüğünde iyonlaşır, metal artı yüklenir yani metal katyonu ve hidroksit iyonu oluşturur bazlar için tabii ki. Örneğin sodyum hidroksit en sık ve en yaygın kullanılan bazlardan birisi. Sodyum hidroksit katısı suya atıldığı zaman suda bakın sodyum, bir tane sodyum var, bir tane O H var. O H zaten her zaman eksi bir yüklü. Dolayısıyla sodyum artı bir yüklü olacak, O H da eksi bir yüklü olacak. Doğru gösterim bu şekilde. Magnezyum hidroksitte ise dikkat edin. Burada yine çaprazlama yapabilirsiniz ya da magnezyumun direkt yükseltgenme basamağını bilerek de yazabilirsiniz. Örneğin çaprazlama yapacak olursanız buradaki iki magnezyumun üzerine gidecek. Burada yazılı olmayan bir de hidroksitin üzerine gelecek. Ki zaten hidroksitin eksi yüklü olduğunu biliyoruz. Ya da magnezyumun iki A'da olduğu için artı iki yüklü olduğunu biliyoruz. Bu şekilde de yazabiliriz. Ya çaprazlama yapacaksınız ya da doğrudan bilmeniz üzerinden. Suya attım. Suda magnezyum iki artı olarak iyonlarını ayrıştı. O H da eksi olarak iyonlarını ayrıştı ama iki tane O H olduğu için O H'ın başına da iki katsayısını getiriyoruz.
Aynı şekilde demir üç hidroksit. Burada ise dikkat edin üç tane hidroksit var. Dolayısıyla yine çaprazlamadan burada üç demirin üzerine gelecek. Artı üç, O H'da eksi bir ama üç tane O H olacak. Dolayısıyla suya attım. Demir üç artı üç tane de O H eksi şeklinde olacak. Son olarak amonyak. Amonyak özellikle bilmeniz gereken bir baz. Amonyak suya atıldığı zaman, ki zayıf bir baz olduğu için çift yönlü ok ile gösterilir yine. Suya atıldığı zaman N H dört artı ve O H eksi iyonu verir. O H eksi iyonu verdiği için zaten amonyak bazdır diyebiliriz. Aynı zamanda N H dört artı iyonu verir. Yani N H üçe sudaki, şöyle yazalım. N H üçe sudaki, bakın suyu şöyle H O H şeklinde yazacak olursam buradaki H N H üçe bağlanıyor. Dolayısıyla N H üçe H artı bağlanınca N H dört artı olmuş oluyor. Suyu da şöyle H artı O H eksi olarak ayıracak olursak. Dolayısıyla O H eksi de böyle ayrılmış oluyor. Yani N H üç aslında suya atıldığı zaman H artılar N H üç ile birleştiği için O H eksinin derişimini arttırmış oluyor. O yüzden baz özelliği göstermiş oluyor diyebiliriz. Geçtim. Şimdi biraz önce inceledik ama burada tekrardan ayrıntılı bakalım isterseniz. Şimdi amonyak gibi bazı maddeler yapısında gördüğünüz gibi O H yok. Ama bu maddeler baz özelliği gösteriyor O H eksi hidroksit iyonu olmamasına rağmen. Bu tür maddeler suya atıldıkları zaman suya O H eksi vermek yerine sudan H artı iyonu alır. Sudan H artı iyonu alarak sudaki O H eksi iyonunun oluşmasını ya da sayısının artmasına sebebiyet verir. Örneğin şu örnekte görüleceği gibi amonyak sudaki H artıyı alıyor. Dolayısıyla N H dört artı iyon oluşturuyor. Dolayısıyla geriye O H eksi iyonu kalmış oluyor ve bu sayede ortamı bazik yapmış oluyor. O yüzden, o yüzden bu maddelere baz özelliği gösterir diyebiliriz. Amonyak bazdır. Amonyaktan türeyen tüm maddeler de yine bu anlamda zayıf baz özelliği gösterir diyebiliriz. Ve son olarak birkaç noktaya daha dikkat etmemiz gereken birkaç noktaya daha bakıp bu kısmı bitirelim arkadaşlar. Moleküler düzeyde asitlik bazlık kısmını bitirelim. Öncelikle bazı maddeler yapısında hidrojen veya O H bulundurmasına rağmen asit veya baz özelliği göstermiyor. Burada dikkat edeceğimiz bazı maddeler var. Örneğin C H üç O H. E baktığımız zaman O H ile bitiyor veya C iki H beş O H. Baktığımız zaman O H ile bitiyor. Sanki bazmış gibi görünüyor. Ancak bu maddeler alkoldür ve baz özelliği göstermez. Neden baz özelliği? Tamam alkol ama bazik bir alkol olamaz mı? Neden baz özelliği göstermiyor? Çünkü molekül yapılarında O H bulundurmalarına rağmen bu alkoller suya atıldığı zaman evet suda çok iyi çözünüyorlar. Ancak suda iyonlarını ayrışmıyorlar. Yani suda O H eksi iyonu oluşturmuyorlar. Moleküler, moleküler olarak çözünüyorlar. O yüzden alkoller işte C H üç O H metil alkol, C iki H beş O H etil alkol bunlar baz özelliği göstermiyor. Asit de zaten değiller. Ne peki bunlar nötrdür diyebiliriz.
Devam edelim. C H dört, C iki H altı, C iki H iki, C iki H dört gibi maddeler bakıyorsunuz içe, işte içerisinde hidrojen var. İlk etapta sanki acaba asit mi gibi düşünebilirsiniz. Ancak bu maddeler yine bu arada hidrokarbon grubuna girer. Yani sadece hidrojen ve karbondan oluştukları için hidrokarbonlardır. Ve molekül yapılarında hidrojen bulunmalarına rağmen bunlar suda hiç çözünmezler. Ki moleküler yapıları da apolardır. Benzer benzeri çözel ilkesine göre apolar polarda çözünmez ya da çok az çözünür. Suda hiç çözünmezler. Dolayısıyla suda çözünmedikleri gibi zaten iyonlaşma, H artı iyonu verme gibi bir durum yoktur. Dolayısıyla bunlar o anlamda asit özelliği göstermez veya baz zaten değildirler. Dolayısıyla bunlar da yine nötrdür diyebiliriz. Ve son olarak şeker de C altı H on iki O altı. Şekeri de suya attığımız zaman çok iyi çözünüyor. Ancak suda moleküler olarak çözünüyor. Yani suda iyonlarına ayrışmıyor. Yani suya H artı veya O H eksi iyonu vermiyor. Dolayısıyla şeker asit veya baz değildir. Şeker de nötrdür diyebiliriz. Asit ve bazları moleküler düzeyde bu şekilde inceleyip anlayabiliriz. Şöyle birkaç tane de soruya bakıp bu kısmı bitirelim. Aşağıdaki asit ve bazlardan hangisinin özel adı yanlış verilmiştir? H iki S O dört sülfürik asit, zaç yağı yaygın ismidir. Doğru. C H üç C O H'a karınca asidi demiş ama yanlış. C H üç C O H sirke olacaktı. Karınca asidinin formülü ise H C O O H'tır. Dolayısıyla cevap B şıkkı diyebiliriz. N H üç amonyak normalde azot trihidrürdür sistematik adı. Ya da işte trihidrojen mononitrür gibi isimleri vardır. Azot trihidrür dendiği gibi trihidrojen mononitrür de denir. Ama yaygın ismi amonyak, bu doğru. H N O üç nitrik asit kezzap doğru, yaygın ismi sodyum hidroksit de kostik ya da sut kostik de denilir. İkisi de doğru. Dolayısıyla B şıkkı diyebiliriz. Geçtim. Bir diğer soru, suda çözünme denklemi yukarıda verilen madde ile ilgili hangileri doğrudur? Baktığımız zaman C H üç C O H yani asetik asit suya atıldığı zaman H artı ve C H üç C O eksi iyonu veriyor. Sulu çözelti, çözeltisi elektrik akımı iletir demiş. E, çözeltide iyon varsa zaten direkt elektrik akımı iletir diyebiliriz. Dolayısıyla birinci ifade doğru. Sulu çözeltisinde pH değeri yediden küçüktür. Sulu çözeltisinde H artı iyonu verdiği için bu asittir ve asitlerin pH değeri yediden küçüktür. Dolayısıyla bu da doğru. Çözeltisinde hidroksit iyonu yoktur diyor. Şimdi bu denkleme baktığınız zaman hidroksiti göremeyebilirsiniz. Ancak hem asit hem baz çözeltilerinde ortak olarak her zaman H artı ve O H eksi iyonu bulunur. Çünkü suda gerçekleşiyorsa bu, ki suda gerçekleşiyor. Su kendiliğinden bir şekilde her zaman H artı ve O H eksi olarak iyonlarını ayrışır. Dolayısıyla her zaman ortamda az da olsa her ikisi de vardır. Tabi asit olduğu için H artı daha fazla vardır O H eksiye göre. Dolayısıyla bu anlamda bu ifade yanlış. Dolayısıyla sorunun cevabı C şıkkı bir ve iki diyebiliriz. Saf X maddesi ile ilgili aşağıdaki bilgiler verilmiştir. Ciltte kayganlık hissi veriyor. Hissi oluşur demiş. E buradan baz olduğunu yorumlayabilirim. Sulu çözeltisi elektrik akımı iletir. Hem asit hem baz ortak özellik. Sulu çözeltisi kırmızı turnusol kağıdını maviye çeviriyorsa buradan da baz olduğu sonucuna ulaşabilirim. Buna göre X maddesinin formülü hangisi olabilir demiş. H C L O dört asittir. H iki S O dört asit. C H üç C O H asittir. Amonyak ise bazdır. Dolayısıyla amonyak olabilir. H N O üç de yine asittir diyebiliriz.
Aşağıdaki maddelerden hangisinin suda çözünme denklemi yanlış verilmiştir diyor. H üç P O dört, üç tane hidrojen artı ve üç de çaprazlamayla fosfatın üzerine gelecek. P O dört üç eksi, bu doğru. H N O üç bir tane H artı bir tane N O üç eksi. Dolayısıyla bu da yine doğru. Demir iki hidroksit iki buraya gelecek. Dolayısıyla demir burada artı iki değerli alır. iki tane de O H eksi. Bu da yine doğru. C H üç C O H, H artı ve C H üç C O eksi olarak iyonlarına ayrışıyor. Ancak N H üçü suya atmış ve N O H dört artı gibi bir şey yazıp aynı zamanda yine buraya H artı yazmış. Dolayısıyla bu anlamda burası yanlış. Burada şöyle olması gerekiyordu. N H dört artı artı O H eksi şeklinde yazması gerekiyor. Dolayısıyla cevap E şıkkı diyebiliriz. Asit ve bazların moleküler düzeyde incelenmesini burada bitirmiş olduk. Bir sonraki kısımda asit bazlar ünitesini oksitler ile devam edeceğiz. İşte metal oksitler hangi karakterdedir? Ametal oksitler, metal oksitlerin asidik bazik karakterlerini inceleyeceğiz. Diğer derste görüşmek üzere. Kolay gelsin.